Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Dream League Soccer oynuyoruz. İlk çektiğim video yeni koydum ve şimdi ikinci videoya başlıyorum. Evet, Dream League Soccer'a girelim. Sesini biraz açalım. Evet. Olmuş. Müthiş müziği çalıyor şu an. Evet, açıldı. Evet. Kendi adamımı yaptım. Şu an kırmızı kart almıştım da. Aslında ben güzel bir takım yapmıştım ama yanlışlarla silindi ve takım gitti. O yüzden yeni takıma başladım. Ondan dolayı da size bu videoyu göstermeden önce çektim. İndirdim, pardon.
So we'll go home with a point here today. Off we go. Let's hope for some goals then today. Great patience here. Let's see bit of footwork there. Quickly. Oh, that's going to be a free kick. Can they make it count? Oh, he has a go. Not the best effort there. And that's a goal kick. Well, the sun is out here. Let's hope the game is as good as the weather.
Evet arkadaşlar, şu an tek elimle oynamak işkence. Çünkü bir elimle kamerayı çekip bir elimle de oynadığımı işkence oluyor adama.
No advantage there.
Ya faul.
Goalkeeper's ball. Well
Tam vuracaktım ve elim yanlış gitti. Ama isterseniz bir kamera almayı düşünüyorum. Evet, yanlış ya. Aksi gibi dışarı attım topu. Gol mü yiyeceğiz? Hayır. Gol mü yiyeceğiz?
Great finish.
Gol yedik arkadaşlar. Nasıl yedik ben tam onu göremedim. Evet şu an. Nasıl yedik anlamıyorum ama
It was just a matter of time with these teams. Great goal to open the scoring.
arkadaşlar biraz kamera titreyecek ama olsun.
Keeps the game flowing.
Kusura bakmayın.
Suzuki.
Pardon.
Great tackle. Played in finish. There's the whistle. It's half time.
Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup birkaç gol atmak istiyorum. Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir gol attım. Şu an gördüğünüz gibi. Yani durdurmak zorunda kaldım, özür diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Ama gol yemeyelim.
But now this game could go either way.
Maç 1-1 bitsin istiyorum. Yani gol yersem yine durdurmak zorunda kalacağım.
Suzuki. Pulls the trigger. Oh,
Ve gol arkadaşlar.
great goal!
Kamera biraz sallanıyor. O yüzden özür diliyorum. Çünkü yani kamera çekerken futbol oynamak işkence yani.
And it's 2-1 now. Nice work there. Got to admire skill like that. Strong challenge there. Plays the long ball then. Neatly.
Evet, maç bitti. Oyun böyle arkadaşlar. Size göstermeye çalıştım. Evet, paramız arttı. Bir dakika. Bakın, birinci sıraya geçtik. Oyun böyle. İsterseniz devam edebilirim. Bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Güle güle.